İkincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ailesine zaman ayırırdı. Yani kardeşlerim, evlatlarımızın, eşimizin, çocuklarımızın da cennete, hesap gününe hazırlanması, biraz önce arz ettiğim gibi dışarıdaki, evimizin dışındaki ya da evimizin içerisinde televizyonda, sosyal medyadan neslimizi ifsad edecek, aile yapımızı bozacak, aile huzurumuzu kaçıracak, ailemizi e, haramlara, günahlara, sapkın anlayışlara, uçuruma doğru götürebilecek nice faktörler var. Buna karşı ailemizi iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Çoluk çocuğumuzu iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Hele günümüzde bu asla ihmal edilecek bir şey değil. Bakın çocuğumuz üniversitede okusa, lisede de okusa, ortaokulda da, ilkokulda da okusa, makamı, mevkisi, e, statüsü, şanı, şöhreti, yaşı ne olursa olsun her zaman büyüklerinin, anne babasının nasihatine ihtiyacı vardır. Sen bu nasihatı vermediğin zaman, sen çocuğun kalbini, zihnini, gönlünü, ahlakını inşa etmediğin zaman hayat boşluk kabul etmez. Evlat senin, sen büyüttün, sen dünyaya getirdin, dünyaya gelmesine sebep oldun, yedirdin, içirdin, giydirdin, eğittin, okula gönderdin, masraf yaptın ama onun kalbini, ahlakını, zihnini, dünya görüşünü başkaları dolduracak. Başkaları o çocuğuna şekil verecek. Ne büyük bir tezat. Müslüman asla buna razı olamaz. Müslüman asla buna tahammül edemez. Evlat benim ise ben kendi evladımı yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden bir defa koruyacağım. Ona göre yetiştireceğim. Ona göre büyüteceğim. Dünyadaki sapık fikirlere, ahlaksızlıklara karşı, haksızlıklara karşı, zulme karşı, yanlışlara karşı, şeytana karşı, nefsine karşı o çocuğumu öyle geliştireceğim, öyle büyüteceğim, öyle yetiştirmem gerekiyor ki yarınlardaki şiddetli tsunamilere, fırtınalara karşı çocuğum sağlam ve güçlü kalabilsin. İmanı güçlü, amelleri düzgün, salih, ahlakı güzel olsun, insanlığa faydalı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın sahabenin yolunda yürüyen bir yiğit olsun. Karakterli, şahsiyetli biri olsun. Bunun için e, Efendimizin bu üçte birlik ailesine ayırmış olduğu zaman önemli. Eşlerimizi bu manada yetiştirmemiz demek, çocuklarımıza bir muallime, bir öğretmen yetiştirmek demektir. Onun için ailece yapılması gereken programlar, etkinlikler, geziler, çocuk çoluğumuzu dinlemek, onlara hususi özel vakitler ayırmak, onlarla beraber okumalar yapmak, kitap okumaları, faydalı şeyler yapmak, bir baba olarak hayat tecrübemizi çocuklarımızla paylaşmamız, annelerin kızlarını yarınların annesi olarak yetiştirmeleri Bugün annelerin, babaların üzerindeki en önemli sorumluluklarından bir tanesidir. Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi ne kadar kritik bir öneme haiz idiyse bugün ailemizi, çoluk çocuğumuzu yetiştirmemiz de bir o kadar önemli. Bunu özellikle altını çiziyorum kardeşlerim. Bu noktada Müslüman aileler maalesef evlatlarını ihmal ediyorlar. İhmal edince dışarıda görüyoruz ne tuhaf hareketler. Ne tuhaf gençlerimiz e, sokaklarda, parklarda, çarşılarda giyim tarzları, gayri ahlaki tutum davranışları, efendime söyleyeyim işte e, ezan okununca camiye gitmemeleri, namaza gitmemeleri, tesettürlerine dikkat etmemeleri, garip garip böyle konuşmalar, bağışlayın ama belden aşağı konuşmalar, öbür taraftan da böyle sapkın zihinlere, sapkın fikirlere, düşüncelere sahip olmaları, dinini bilmemesi, kitabını bilmemesi. Bütün bunlar anne babaların çocuklarına karşı gösterdikleri maalesef ihmallerin neticesidir. En büyük payı burada anne babalar olarak kendimize çıkarmak.